Bugünkü gezimiz Sümela Manastırı'ndayız şu anda. Gördüğünüz gibi oraya çıkacağız. Just three more, four more, done. Sümela'ya giriş yaptık. Tabii gelirken çok yorulduk. Kayaların içine yapılmış bir manastır burası. Şu anda Sümela Manastırı'ndayız. Çok zorlu bir parkur aşarak buraya geldik. <coughs> Yaklaşık 100 merdiven denildi ama merdivenleri 3'le çarpın çünkü tırmanarak çıkıyorsunuz. Çok da yüksek bir alana çıkıyorsunuz. <coughs> Ancak böyle bir harika mimari çok ender görülür. Değerli dostlar, gördüğünüz gibi adamlar dağın içine yıllar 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 önce manastır yapmışlar. Burasını işçiler sırtlarında çıkararak taşıdıkları malzemelerle yapmışlar. Daha sonra restorasyonunda da yine zorlu bir şartlar alınmış. 360 tonluk bir kayanın düşme riski olduğu için manastırın üzerine böyle restorasyon sırasında çelik halatlar çekilmiş. Ve gördüğünüz gibi manastır geç saat olmasına rağmen hala ziyaretçi akınıyla gördüğünüz gibi dolup taşıyor. Manastırın duvar süslemelerini görüyorsunuz. Güzel resimlerle bezeli duvarlar. Böyle içeri girelim, bir de içeriği görelim. Bizi ne bekliyor? Şu anda gördüğünüz gibi kayanın içine oyulmuş bir manastır. Buralara bakalım. Tünel tarzı boş. Muhtemelen çile odalarından birisidir burası da. Buraları kapatmışlar. Neden bilmiyoruz. Arkadaşlar, manastırın şapel kısmındayız ama burası çok karanlık gözükmüyor. Böyle devam ediyoruz çıkmaya.
Ben daha bir yere şey yapmayacağım. İleri doğru biz gidelim anne çıkışa.
Arkadaşlar manastırın yukarı kısımlarına çıktık. Şöyle bulutlarla manzaranın görüntüsünü görüyorsunuz. Çok harika oluyor. İnsanlar sözde manastır ziyarete gelmişler ama daha çok manzarayla ilgileniyorlar. Görüyorsunuz. Onlarca insan ilerleyen saate rağmen ziyaretlerini sürdürüyor. Bulutları görüyorsunuz. Aynı hizadayız bulutlarla manastırda. Şurada bir ayrı bölüm var. Böyle güzel mimariye sahip bir manastır burası. Sümela Manastırı'nı gezmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi kalabalık bir ziyaretçi topluluğu var.
Evet, oradan ağrıyor. Duvar tarafından bakalım.
Bir bakalım. Gördüğünüz gibi değişik şeyler bizleri bekliyor. Şu anda manastırın içinde ilerliyoruz. Tünellerden gidiyoruz.
Gel bir yukarı çıkalım.
Basamaklardan çıkıyoruz şu anda. Burası güzel bir görsel. Arkadaşlar görüyorsunuz, tırmanan bir ağacı maketi koymuşlar bir tane. Ve çok yüksek bir alan. Gördüğünüz gibi burası. Böyle baktığınız zaman alan çok geniş. Manastırın her köşesi farklı bir güzelliğe sahip. Şöyle bakıyoruz, bulutlarla iç içeyiz. Herkes burada doğanın, manzaranın keyfini çıkarıyor. Şöyle görüyoruz güzellikler. Böyle kayalar çelik halatlarla sarılmış düşmesin diye. Burası Ayazma dedikleri olabilir. Şöyle manzaralar çok güzel. Burası yuvarlak bir alan.
Karşıda bak ara ara.
Burası yemekhane olarak kullanılıyormuş şapelde. Gördüğünüz gibi. Burada ne varmış bir bakalım.
Burası hani dışarıdan gördüğümüz yer tersi.
Ha, dış duvar burası. Evet. Dışarıdan dümdüz gözüken yer aşağıdan. Buralar böyle. Yine şu manzaralara bir gelelim. Bakıyoruz şöyle fotoğraflar, resimler daha doğrusu. O kadar güzel işlenmiş ki bambaşka. Şapelin, daha doğrusu manastırın her yeri farklı bir işlemeyle, farklı bir görselle bezeli.
Yani burası baktığın zaman çok ürkünç ve korkunç bir görüntüye sahip.
Edecekler de edemiyorlar. Şurada yazıyor.
Burası manastırda geçmiş dönemde hamam olarak kullanılmış. İçine bakalım nasıl böyle görseller olarak değişik. Şurada havuz var. Arkadaşlar burası manastırın aşağıdan gördüğümüz yüzü, gördüğünüz gibi dümdüz dağdan aşağı iniyor. Ve şurada bulutlarla iç içeyiz, görüyorsunuz. Çok değişik bir şey, böyle pencereden görebiliyoruz tabi orasını. Buradan biraz daha iyi gözüküyor tabi. Şöyle bakıyorsunuz dümdüz aşağı iniyor. Nasıl yaptılar, nasıl becerdiler bu yapıyı? Şaşmamak elde değil. Burası şapelin ayrı bir köşesi. İçerisi böyle. Buradan baktığınız vakit dışarıyı görüyoruz. İşte bakın böyle. Flaşım açık kaldığı için biraz ışık yansıması olabilir. İdare edin. Ortam karanlık çünkü. Böyle buradan çıkıp gidiyoruz. Muhtemelen biz son ziyaretçileriz. Şurada resimler var, fotoğraflar var. Anlatan buranın tadilatını ve değişik fotoğraflarını görüyorsunuz. Melenler tarafını çektik. Burası da tuvaletiymiş. Burayı da çekelim, eksik kalmasın. Tamamdır böyle. 19. yüzyıl tuvaletler diyor. Artık nasıl bir sistemde bilemiyoruz tabii orasını. Küçücük bir kiler yapmışlar. Kime yetecekse hemen tuvaletlerin bitişinde ve ziyaretlerimiz bitti. Buradan çıkıp gidiyoruz. Burada böyle görüyoruz işte böyle mimarisi.
Benim evimde oturamayan diyordu ya. Bulut olsun da görelim diye.
Dağın içine adamlar böyle güzel yapılar inşa etmişler. Bunu isteseniz şimdiki teknolojiyle yapmamız biraz çok zor.
Hadi bakalım.
Evet, buraya da giriyoruz şimdi. Görmemizi istediler. Bakalım neymiş burası. Burası böyle giriyoruz. Yere de dikkat etmek lazım düşmemek için. O ateş yanıyor burada. Süper. Tabi görsel olarak gerçek ateş değil.
Kütüphane.
Burası kütüphaneymiş. 19. yüzyılda kütüphane olarak kullanılan bir alan. Görüyoruz böyle. Küçük bir mekan ama kitabı filan, okuma lambası, masası, sandalyesi. Yani şöyle Çok güzel bir yapı. Arkadaşlar biz manastıra girerken çok güzeldi ortalık ama şimdi bir çıktık. Sis olmuş, bulut olmuş.
Arkadaşlar
Hiçbir yer gözükmüyor. Şuraya bakın, manzaranın güzelliğine bakın. Harika bir şey ya burasını zamanında nasıl yapmışlar ya.
ben de çekiyorum abi. Arkadaşlar.
Görüşlerinizi alalım. Nasıl buldunuz?
Valla ben soğuk su
Abi biz çok geç kaldık. Bırak, görüş açımız da gitti.
Buyurun buyurun siz.
Görüş açımız da gitti abi.
Manastır nasıldı?
Manastır güzeldi abi.
Çoğu yerini kapatmışlar.
Kapatmışlar ya.
Yani çok bir şey göremedik.
Baksana abi, buraya yetişeceğiz diye ne hale geldik ya.
Aynen öyle.
Aynı durumdayız.
Çok fena.
<laughs> Teşekkürler. Bu merdivenlere koşa koşa çıktık. Geç kaldık diye ama gezdik. Biraz kalabalıktı, yoğundu. Ağız tadıyla gezdik. Böyle gördüğünüz gibi burası Sümela Manastırı'nın girişi. Yağmur başladı biz geldikten sonra. Manzara çok değişti. Hava çok değişti. Şöyle görüyoruz Karadeniz mistik, tipik Karadeniz havası ve gördüğümüz gibi çok güzel yerler. Doğası çok güzel. Görülesi, yaşanılası yerler buralar. Böyle baktığınız zaman bambaşka gözüküyor. Şapelin, manastırın girişi burası. Sisler ve bulutlarla doluyuz. Haydi bakalım, yolcu yoluna gerek yavaş yavaş gidiyoruz. Sümela Manastırı'nı gezmek için geldik. Ve gezdik. Çok güzel görseller gördük.